Başörtüsü yasağı ve katsayı engeliyle başlayan baskı ve dayatmaların yoğun olduğu zamanlarda bu duruşumuzdan hiçbir zaman taviz vermeden mücadelemize devam ettik. Biz bu ülkede yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin sürecinde ikna odalarında çocuklarımızın, kız çocuklarımızın, evlatlarımızın Hacettepe Üniversitesi'ni birincilikle kazanıp birincilikle bitirmeye ramak kalan bir kardeşimizin sadece başörtüsünden dolayı son sınıfta üniversiteden, tıp fakültesinden atılışına biz şahit olduk. İkna odalarıyla şu anda C H P milletvekili olan Nur Serter'in bu çocuklarımızı nasıl ikna odalarında sorguya çektiğine de şahit olduk. İşte bu bağlamda biz diyoruz ki bırakın insanımız nasıl istiyorsa öyle giyinsin. Yani şu ülkede milletvekili oluyor, milletvekilini seçiyor. Yani seçme ve seçilme hakkı olan bir bayan kardeşimizin maalesef nasıl giyineceğini seçme hakkı yok. Yani milletvekili olabiliyor, milletvekili seçebiliyor, her türlü her şeyi yapıyor ama yok, bu kadınlarımız nasıl giyineceğine karar veremez. Böyle bir akla sahip değiller gibi bir dayatmayla karşı karşıyayız. Biz buna e, karşı çıkıyoruz, sivil itaatsizlik gösteriyoruz. Biz bu bağlamda otuz Kasım iki bin on ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde kamu görevlilerinin kılık kıyafet özgürlüğünü elde etmeleri kapsamında başörtüsünü özgürlük eylemi gerçekleştirdik. Konfederasyonumuza bağlı Eğitim Bir Sen bu sürecin içinde seksen ilde, seksen bir ilde on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde sivil itaatsizlik yaparak basın açıklamaları ile derslere serbest kıyafette girdik. Erkekler kravatsız serbest, bayan kardeşlerimiz isteyen başörtüsüyle, isteyen istediği kıyafette sokakta nasıl geziyorsa seksen bir ilde böyle bir eylem yaptık ve e, bu Ocak ayı içerisinde de ilk gününde bu derse bırakma eylemini, yani derse serbest kıyafet girmeyle iki Ocak'ta başlattık ve otuz Aralık otuz bir Ocak'a kadar da bir ay içerisinde Türkiye'de on milyon imza kampanyası, kılık kıyafet özgürlüğüne serbestlik adı altında on milyon imza kampanyası başlat bulunuyoruz. Bu sadece öğrencilerle, kamu çalışanlarıyla alakalı değil, bütün e, vatandaşlarımıza açık. E, bu bağlamda biz e, Bursa'nın çeşitli yerlerinde standlar kuracağız. Burada imzayı açacağız. Duyarlı, değerlerine saygılı bütün vatandaşlarımızı biz e, bu imza kampanyamıza davet ediyoruz. İmza bir bayan milletvekili için hemen iç tüzük değişikliği yapılarak e, e, bayanların pantolon giyeceğine karar veren bu meclis çok e, dikkate şayandır, üzücüdür. Meclisin e, tarihine kara bir leke olarak düşmüştür bu.
Millete, seçmenine başörtülü giderek ben bu şekliyle, şeklimle milletvekili olacağım diyerekten milletten tasvip oyu alan Merve Kavakçı maalesef bu ülkenin meclisinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde haddi bildirerek vatandaşlıktan çıkartılarak milletvekili olarak o mecliste oturtulmadı. Kamu çalışanları kurtarması gerekiyor. İnancının gereğini açıkça bir memur, bir öğretmen ne yapması gerekiyor? Yaşaması gerekiyor. Namaz kılacak, ha işini aksatmadan teneffüste o okul müdürü, devlet, sistem buna ne yapması lazım? Zemin hazırlaması lazım, mekanlar hazırlaması lazım. Avrupa'da biz Avrupa'nın birçok ülkesini gezdik. Avrupa'da herkes istediğini istediği şekilde yaşama hakkına sahip ve ne yapıyor? İşte hiç e, sıkılmadan da istediği yerde e, yaşancını, e, inancını yaşamaya gayret ediyor. Maalesef Türkiye'de bunlar yok. Bunun için biz okullarda da mescit yerlerinin e, hazırlanmasını ve isteyen istediği şekilde hiç kimseyi zorla baskı altında tutmadan buralarda da ibadet yapmaları gerektiğini de e, özellikle vurgulamak istiyorum. Bir takım kazanımlarımız var mücadelelerimizde, e, özellikle geçici olarak üniversitelerde başörtüsüyle ilgili problemler kaldırıldı ama bunlar konjonktüreldir. Yarın e, konjonktürel bir değişiklik olduğunda yirmi sekiz Şubat zihniyetindeki insanlar yine bu kurumların başına gelir. Aynı dayatmaları yine bu insanımıza e, gösterebilirler. Biz bu bağlamda diyoruz ki hukuksal teminat altına bu kazanımlar alınması gerekiyor. Yeni anayasa yapılması gerekiyor. Yeni anayasada da kılık kıyafet e, serbestliğinin teminat altına alınması gerekiyor.